Arkadaşlar herkese merhaba. Ali Deniz, arkadaşlarına el sallamak ister misin?
Ama
Merhaba arkadaşlar. Evet, Ali Deniz yine yazı tahtasının başına geçti. Bakalım bize neler yazacak Ali Deniz. Buraya da Deniz yazmışız. Deniz. Hadi tepeşirinde bir şeyler yazalım arkadaşlarına.
Benim yok, benim yok.
Deniz diyelim mesela. Ne yok anneciğim?
Benim yok yap.
Neyin yok anneciğim?
Benim yok burada.
Burada bir sürü oyuncaklarım var bak.
Bu bir yaş, bu bir yaş.
Ha, senin tepeşirin. Evet Deniz.
Bu bir yaş.
O beyaz tepeşir. Evet, hadi bakalım.
Bu
Ha, ben mi yazayım? Tamam.
bunu
Ne yazayım anneciğim?
bunu
Ha, Deniz şu an sandalyelerini getirdi. Tamam. Evet. Ona ben mi oturacağım anneciğim? Tamam anneciğim, ben düzeltirim. Tamam, sen de geç hadi otur bakalım. Sandalyene gel otur. Ne yapayım ha? Evet. Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi Ali Deniz'le yazı tahtamızın başında bakalım neler yazacağız. Deniz, öncelikle tahtamız çok kötü. Silmemiz gerekiyor. Ne dersin? Silelim hadi. Ben şimdi bir ıslak mendil getireyim. Anneciğim, ıslak mendille silelim mi? Ne dersin? Tek elle de zor çıkarıyorum. Evet, hadi silelim. Al anneciğim. Hadi sil bakalım. Ben de sileyim mi? Yardım edeyim mi sana? Tamam. Ben de siliyorum Deniz. Bir yandan ben de sileyim. Sonra arkadaşlarımıza neler yazsak acaba Deniz ya? Ne diyelim arkadaşlarımıza? Bak ya, siliyorum ben de anneciğim. Aferin Deniz, sen de sil anneciğim. Oh, tertemiz oldu. Evet. Tertemiz. Hadi arkadaşlarımıza bir şeyler yazalım artık. Bunu arkadaşların için mi yaptın Deniz? Aa, ben de bir şey yapabilir miyim? Hadi bunu bil bakalım. Verebilir misin bana da tepeşir? Evet. Bu kaç Deniz?
Bir.
Evet. Peki Deniz. Bu kaç?
<laughs> Evet.
2.
Peki bu kaç anneciğim?
7.
Kaç?
7.
Bu 7 mi? Ben mi kötü yazdım acaba? Bu anneciğim, yeniden yazıyorum. Bu kaç anneciğim?
Bu iki annesi.
<laughs> Tamam.
Annesi bunu. Annesi.
Şunu bir bakalım. Bu kaç anneciğim?
4.
Evet. Peki bu kaç anneciğim?
Buraya yok. İki yok.
Ne?
Sadece.
Aa.
Sadece yok.
Tamam. Peki bu kaç anneciğim?
Sadece. Sadece.
Seni mi kıracağım? Silelim. Oldu mu?
Sadece.
Oldu mu anneciğim? Tamam, silelim mi? Ne yapalım? Tamam. Siliyoruz. Siliyorum. Bunları da siliyorum. Tertemiz bir tahta yapıyoruz şimdi Deniz'le. Aferin anneciğim. Sen olmasan ben bu tahtayı bu kadar rahat temizleyemezdim. Hadi bakalım Deniz. Al tepeşiri. Sen arkadaşlarına bir şey yaz. Arkadaşlar, Deniz sizin için acaba ne yazacak? Hadi bakalım Deniz, arkadaşların için bir şey yap buraya. Çok mutlu olacaklar. Arkadaşlar, sanırım Ali Deniz sizin için ağaç çizdi. Ağaç olabilir mi bu Deniz?
Yok kaç.
Ha, değil mi? Pardon. Ne çizdin peki anneciğim?
Tren.
Tren.
Yok.
Peki arkadaşlarına şunu da söyler misin?
Tren. Çocuk.
Trenler nasıl ses çıkarır Deniz?
Kapıyı aç.
Nasıl?
Kapıyı aç.
Tamam. Deniz, trenler nasıl ses çıkarır anneciğim? <laughs> Seni yerim. Arkadaşlar duydunuz mu? Trenler diye ses çıkarırmış. Hadi bir şey daha çiz. Onun da taklitini yapalım Deniz. Hadi anneciğim. Ne çizsen acaba?
Bak
Yardımcı olmamı ister misin anneciğim? Hadi birlikte silelim anneciğim. Of, dikkat et olur mu? Sakın düşme. Sandalyenin üstünde duruyorsun. Çocuklar sakın anneniz yanınızda olmadan sandalyenin üstüne falan çıkmayın. Şu an Deniz yanımda olduğu için izin veriyorum. Evet Deniz, hadi arkadaşların için bir şey daha çiz.
1, 2, 3, 4, 5.
Arabaların, onların sesini çıkarmayı deneyelim mi?
Aha.
Hadi gel o zaman. Hadi bakalım. Deniz, karşıma geçer misin? Arkadaşların seni görsünler. Evet.
Burada.
Deniz hadi bakalım. Şimdi onu da koy anneciğim.
Bir.
Aferin sana.
Buraya yatıyor.
Evet, kamyonlar nasıl ses çıkarır Deniz?
Jipten mi başlayalım?
Hon.
O zaman şöyle yapalım. Jipini gönderiyorum. Jipler nasıl ses çıkarıyordu?
Beş.
Nasıl ses çıkarır anneciğim?
Hon hon.
Hon! <laughs> Peki bu güzel kırmızı motor nasıl ses çıkarır anneciğim?
Git git. Hayır hayır.
Ha, sıra onda mı? Özür dilerim.
Çiçeği.
Çekici. Evet, çekici.
Çiçeği. Çiçeği.
Evet anneciğim, peki şimdi sırada ne var?
Motor.
Motor. Aha, çok güzel.
Motor. Motor çağırdı motor.
Kırmızı motoru Deniz'in. Oo, bu araba çok güzel. Peki arabalar nasıl ses çıkarır Deniz?
Abaya dehe yuditi. Hon.
Hon. Tamam anneciğim. Ah, burada mavi bir tır gördüm. Mavi tırlar nasıl ses çıkarır Deniz?
Hon. Hon hon.
Hon. Hon. Ah, o da normal bir arabaymış.
Burada eti eti.
Evet anneciğim. Orada da bir kamyon kalmış durumda. Sarı kamyon. Deniz, istersen trenini gezdirebiliriz.
Burada ne?
Bu da kamyon anneciğim.
Bu bu.
Bozuldu mu? Sen tamir edersin, sorun değil. Aa, burada Deniz'in treni de var. Trenler nasıl ses çıkarıyordu anneciğim?
Ah bak.
Tünel. Tünel yıkılmış anneciğim. Tüneli yapmalıyız.
Sen bu tepsi.
Anneciğim tünel yıkılmış. Aa, köprü şeyleri, direkleri sanırım bu. Evet anneciğim, direkler. Burada stop levhası da var. Dur diyor değil mi Deniz?
Bir.
Hı, aferin. Deniz tamir ediyor. Sandalyemizi de çekelim. Evet evet, yaptın anneciğim, aferin sana. Aa, Deniz yaptı. Hemen önünde de dur işareti de var. Burada ağaçlar da var.
Ben kapıyı.
Aa, kapısı mı o Deniz?
Kapıyı.
Aa, çok güzel.
Sen git.
Tren, nasıl ses çıkarıyordu trenler anneciğim?
Bak.
Mavi tren. Merhaba. Bir de gülümsüyor bize. Merhaba mavi tren.
Akıcı, Bittim.
Deniz, mavi treni biraz hızlı mı sürsen? Çok köprünün altında kaldı anneciğim. Evet, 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 burada insanlar da var. Aa, evet, evet, evet. Deniz trenini şu an hızlı sürüyor ve kaza oldu Deniz.
Çocuğu çocuk.
Bu kadar da hızlı sür dememiştim anneciğim. Bence
Adi tapatı.
Deniz, treni tamir edebilirsin. Hadi anneciğim tamir et ya.
Bunu
Kapısı da burada, kapısı da düşmüş bak.
tapası buyurdu.
Anneciğim kapısı da düşmüş.
Burada soyun.
Kamyon ne yapacak?
Soyun ikisi. Bunu tutar.
Aa, kamyonla taşıyorsun. Anladım.
Bak.
Neden taşıyorsun anneciğim böyle?
Burada hafifte yeşildi. Gece taşıyor.
Tamam anneciğim, sen nasıl biliyorsan öyle yapalım. Sen nasıl diyorsan. Hadi kamyonla tamire götür bari. Hadi tamir et artık anneciğim.
Bu da sadece.
Treni de tamir et anneciğim.
Şeyde burada değil.
Aa, orada taşıyorsun yine. Aferin sana Deniz. Aferin. Arkadaşlar, Deniz trenini tamir etmek için kamyonun arkasında taşıyor. Şimdi Deniz onu tamir edecek. Biz Deniz'le birlikte oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay. Deniz bay bay.
Anne bak bak.
Tamam anneciğim.